Bu nedir ya? Günden güne dibe gidiyoruz ya. Böyle giderse iflas edeceğiz. Faruk! Hele bak hele! var. Buyur abi. Ha Faruk, oğlum ne yaptın ya? İş yerine ilan atacaktık. Bak günde güne batıyoruz ha. Borçlar aldı başını gitti. Attım abi ilanı attım. İyi. Ee Aryan sonra ne olmadı mı? Abi ilgilerden biri var. Hatta birazdan gelecek. Öyle mi? İyi iyi. Peki koşulları konuştun mu? Yok abi hiçbir şey konuşmadım. Gelince sen söylersin. İyi peki Faruk. gence bekletme hemen yanıma gönder. Tamam abi. Geldiğinde direkt yandan gönder. Selam aleyküm kolay gelsin. Aleyküm selam abi hoş geldin. Size nasıl yardımcı olabilirim? Bir tane de ilan için geldim. Dükkanı devrediyor musunuz? Telefonda görüştüm Mustafa Bey siz misiniz? Evet benim. Kiminle görüşmem gerekiyor? Patronumuz Abdullah Bey sizle ilgili diye şöyle buyurun. Abdullah Bey. Buyurun efendim. İnternetteki ilanınız için geldim. Dükkanı devrediyor musunuz? Beklediğimiz alıcı Mustafa Bey siz misiniz? Yani. Evet benim Abdullah Bey. Öyle mi Mustafa Bey? Buyurun buyurun oturun lütfen. Öncelikle hoş geldiniz Mustafa Bey. Çok teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Şimdi Mustafa Bey, iş yerimizi bir takım özel sebeplerimizden dolayı devrediyoruz. Tabii ki iş yerimizle alakalı olan şeyler değil. Tabii anlaşırsak. Makul bir fiyat anlaşsa neden olmasın? Şimdi Mustafa Bey, mantıklı düşünecek olursak gerçekten çok makul bir fiyat olacak. Emin olabilirsiniz. Peki bu işleri işine kadar istiyorsunuz? Mustafa Bey, buraya devir fiyatımız 3 milyon TL'dir. Çok değil mi 3 milyon ya? Mesul şey mü veriyorsun bana ya? Şimdi Mustafa Bey, size vereceğimiz ekipmanları düşünecek olursanız, yani gerçekten çok uygun bir fiyat. Nasıl yani? Ne ekipmanı? Ne ekipmanı olur mu Mustafa Bey? Bakın, şu pişirme makinesi, fırını yani. Sadece şu anki onun piyasa değeri 500 bin TL. Bunu yazdık. Ekstradan iki tane meşrubat dolabımız var. Onlar da her biri 200 bin TL, toplamda 400 bin TL. Etti mi sana 900 bin TL? İçeride bir tane de taş fırınımız var. Onun da şu anda değeri 600 bin TL. Toplamda 1,5 milyon TL sadece bunlar yaptı. Bitti mi? Dahası var. Allah Allah. Dahası ne? Dahası şu Mustafa Bey. Bir tane dondurma dolabımız var. Bir de tezgahımız var. Simitleri, işte kuru poğaçaları, yaş pastaları işte dizmek için. onu sadece değeri şurada anda 800 bin TL. Onu da ekleyelim. Allah Allah. Başka ne var? Mustafa Bey dahası bitmiyor. Bir say say bitmez burada. Bakın masala, semaver, tatlı reyonu, Bunlar hepsi cabası. Bunlar hiç saymıyorum bile. Bir de kirası yerine ödendi. Burada da avantajlısın. Sadece bunları sayacak olursak iki bir çok üç milyonu zaten biliyorum. Ben sana hava parası da istemiyorum. Vallahi siz böyle konuşuyor bana çok cazip geldi. Peki Mustafa Bey çok çok karlısınız. Bu işte çok karlı çıkacaksınız. İyi ee, tamam anlaştık. Abicim sadece buraya on bir hava parası istiyoruz biz. Bakma senden bir şey istemiyorum. Allah seni inandığı adamlar beş milyon verdi ben vermedim. Sen sevdim üç milyonu vereceğim ama. Hemen sözleşmeyi imzalayalım. Hemen Mustafa Bey satış işlemlerini başlatalım. Ee, Faruk oğlum şu sözleşme kağıdını getir. Sana bir iban atayım. Hesaba parayı at. Buyurun efendim sözleşme dosyanız. Teşekkürler Faruk'cum. Şimdi hocam sözleşme ben imza atıyorum. Sana şuraya bir imza atarsan. Hayırlı uğurlu olsun. Parayı da atarsan iyi bana tamamdır. Parayı şu an attım geldi. İyi. Ee, şu hesapları kontrol edin bakayım, para geldi mi? Tamam abi hesabım düştü. İyi bakarım. Her iki taraf için de hayırlı uğurlu olsun Mustafa Bey. Ben ceketimi alıp gidiyorum. Personel ile beraber bütün işleri senin. Çok çalı bir iş oldu. Bu zaten neyinesi ya? 1 milyon. Mayacıya 500 bin. Personel 300 bin. Meşrubat 1 milyon. Olur ya. Faruk Bey. Buyurun Mustafa Bey. Bir dakika gelir misin buraya? Buyurun efendim. Faruk Bey burada bir ton borç görüyorum. Bunun bizde bir alakası var mı? Evet Mustafa Bey bunlar iş yerinde biriken borçlardır. Buna ne kardeşim ya? Siz bana kompas mı kurdunuz? Benim ne alakası var Mustafa Bey? Siz patronla konuştunuz ben, ben işçiyim burada. Ulan burayı bana 3 milyon devretti. 5 milyon burada borç var. Bu kamera şakası mı? Yo Mustafa Bey ne kamera şakası. Siz adamın hesabına parayı attınız adam çekip gitti. Yine dolandırıldı.